Evet. Selamünaleyküm dostlar. Yine meraya geldik ama rüzgar biraz fazla. Akşama geceye diner diye umuyorum. Evet, şöyle yine kahverengiyle çalışmaya başlayacağım. Isome Marukyu. iki gramlık jiket kullanacağım. Rast gelsin bakalım. Denizde çok bulanık. Kuzeyden esmesine rağmen herhalde rüzgar dinince yatışır diye umuyorum. Biraz da dalga var. Bakalım ne denk gelecek. Kısmetimizde ne varsa o olacak arkadaşlar. Sürekli aynı takımla avlandığım için takım bilgisi vermiyorum. Ee, sadece ipi hatırlatalım. sıfır beş P E değerinde ip kullanıyorum. sıfır on sekizde fluorokarbon lider kullanıyorum. Jiketim iki gram. sekiz numara kancadan yapılmış hırsız kullanıyorum. Kendim yapıyorum stopersiz. Kullandığım iğneler de hırsız iğneler Sasame marka. Ee, onun orta kesiminde, yani iğnenin kıvrıldığı yerde dövme olduğu için, dövme olduğu için o tarafı iğne açılma yapmıyor ama zaten balık kuvvetliyse direkt kırılıyor arkadaşlar. Onda yapacak bir şey yok. Eğer av yapmazsa e, görüntüleri keseceğim. Gece de takılmayı düşünüyorum ama gece de görüntü kalitesi düşük oluyor. Buradan Türsen kardeşime de rast gelsin diyorum. Buraya gelecekti aslında yanıma ama hava şartları uygun olmadığı için gece geç vakte kadar takılamayacağı için e, o bu plandan bugün vazgeçti.
Ben geldim, gözümü kararttım. Bu rüzgarda randıman olacağını sanmıyorum ama yerimi muhafaza etme açısından ee, burada takılacağım. Rüzgarın dinmesini bekleyeceğim. Boş boş durmayacağım tabi. Rüzgarda da sürpriz balıklar gelebilir. Dalga ve rüzgarda. Herkese rast gelsin. Balık görüntüleri oldukça kamerayı açacağım zaten. Evet, şu anda dediğimiz anda bindirdik balığı. Geliyor. Hayret. Ama ne geliyor? İnşallah kaya balığı değildir. Oo, dibe basıyor. Evet. Çok güzel bir o. Güzel bir arkadaşlar, çok güzel bir kupes. Kupes aldık. Süper. Gayet güzel. Bu kovaya su doldurayım. Buz bataryası koymuştum normalde balıkları direkt dondursun diye ama bu buz bataryalarını bir kenara koyayım. Poşete sarıp suda yaşamalarını sağlayayım. Taze kalsın. Gece geç vakte kadar takılacağım çünkü. Kovaya su dolduralım. Güzel. Aksiyonlu başladık hava. Yeter ki aksiyon olsun diyoruz. Hemen hırsızımızı düzeltelim. Bir balık mücadele ederken hırsızı yerinden çıkartabiliyor. Bu akıntı ve dalgada da e, ummadığınız balık gelebilir. Böyle e, size verdiği his küçük balık gibi gelebilir ama bazen dalgada anlaşılmıyor. Sürpriz büyük balıklar da gelebiliyor. Evet. Evet, herkes radar gibi beni gözlüyormuş. Benim balık aldığımı gören ee, karşı tarafa konuşlandılar şu anda. Rast gelsin diyelim. Herkese rast gelsin.
Evet, bir hatırlatmada da bulunayım ben size. Eğer benim gibi uzaktan geldiniz meraya, e, rüzgar var diye geri dönmeyeceğinize göre hafif gramajlarla çalıştığımız için rüzgarda atamıyoruz zaten. Ama rüzgarı karşınıza ya da ardınıza alacak bir merayı seçerseniz, ben şu anda karşıma aldım rüzgarı. Sorun yaşamazsınız ama yana doğru attığınızda ipiniz dolaşacaktır, akacaktır, rüzgarda uçacaktır. O yüzden rüzgarı karşıma alıyorum ve atıyorum. Gayet de güzel mesafe kat ediyorum. Hele ardınıza alırsanız spin mesafesi kadar en az mesafe kat edeceğinizi düşünüyorum. Ama e, ben rüzgara, rüzgarı ardıma aldığımda ardımda atacak alan ve mera yok tabi. Balık olmayan yere de olta atmanın bir mantığı yok. Kamerayı kapatıyorum. Vuruş geliyor. Kamerayı açıyorum. Balık takip bırakıyor ama aldık. Evet. Yine aldık. Evet. Bıraktı. Dalgada rahat kurtulabiliyor balık. Güzel tasmalanmadıysa. Siz takipçiler için ya da diyelim takipçi olmayıp izleyenler için birkaç görüntü alsak akşam karanlığından önce güzel. Bilgi de paylaşıyoruz zaten. Evet. Balık her daldığında e, silikonu düzeltmeniz lazım. Böyle olduğu gibi atmayın. Kontrol edin. Hırsız yerinden çıkmış olabilir. Dolaşmış olabilir. Kontrol etmenizde fayda var. Evet, düzelttik. Yolluyoruz. İnşallah bu sefer boş gelmez. Hadi bakalım. Rüzgar ipinizi uçuruyorsa e, attığınızda ipi gergin tutun ki direkt karşınıza düşsün. İp çünkü yüzeyde dolaşıyor. Düz durmazsa aksiyon vermede sıkıntı çekiyorsunuz. Balığın vurduğunu anlamıyorsunuz. İpi düzgün tutmaya çalışın. Boşluğunu toplayın. Ben şu anda topladım.
Biraz batmasını bekliyorum. Açma kapama mandalını açık bırakamıyorum. Çünkü rüzgar ipimi kafaya dolaştırabilir ya da akıntıyla birlikte sürükleyebilir. Şu anda aksiyon vermekte zorlanıyorum. Çünkü akıntı tam karşımdan, rüzgar da karşımdan. E, jiket kendiliğinden akıntıyla ön, önüme kadar geliyor. Beğenmedim. Tekrar atacağım. Hemen ipi düzelttim. Düz bir hat çizdirdim ipe. Bekliyorum dibe batmasını. Evet. Vuruş alıyoruz. Burası birazcık da zor bir mera. Çok takılıyor. Dipte kayalık, midyelik zemin çok. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor. Mesela şu anda takıldı. Akıntıyla kayanın içine girdi. Kurtardık neyse. Evet. Fazla önümüze gelmesini beklemiyoruz bu tip yerlerde. Takım kaybetmemek için. Malum jiket pahalı. Kokulu silikonlar çok pahalı. Her şey pahalı. Bu sefer e, rüzgarı balık çıkmayınca rüzgar yönünden tam rüzgara dik açıdan attım. İpimin de sola akmaması için ister, ister istemez akıyor. Yine düz bir hat oluşturmaya çalışıyorum. Dibe çökmesini bekliyorum. Zaten akıntıdan dolayı çökmüyor. iki gram bile çökmüyor. Derin mera çünkü. Ee, aksiyon verirken kamışımı bu taraftan böyle asılmıyorum. Genelde şu şekilde ipim bu tarafa aktığı için kavis çizerek gelen e, yem daha balık için cezbedici oluyor. Böyle çok balık almışlığım var. Taktırdık. Evet, kurtardık.
Hadi, evet. Aldık nihayet, kandırdık. Gel bakalım. Görelim bu neymiş. Oo, çok güzel bir izmarit. Harika ya. Bayılıyorum işte bu balığa ama hareketlerine bayılmıyorum. İsomelerim gidiyor. Sayın İzmarit. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir resim alalım şundan. Güneş de parlasın. Harika bir poz verdi. Hadi bakalım. Telefonu da ıslattı. Yeni, yeniden düzenlememiz lazım. Demiştim sürpriz balıklar gelebiliyor diye. Hiç izmarit çok nadir geliyordu ama işte geldi. Şu şekilde düz duracak şekilde geçirdik. Biraz zedelenmiş yemimiz. Yani şuradan çıkartalım, yeniden saplayalım. Sesim az geliyor olabilir. Rüzgar fazla. Zaten dışarıdan e, ses alması da biraz bu aksiyon kameralarının sorunlu. Evet, hadi bakalım. Devam. Hava devam.
Evet, aldık. Direniyor. üç buçuk grama döndüm. Rüzgardan atamadım. Çok güzel. Evet, çok güzel bir izmarit geldi gene. Devam izmarit. Oo, çok güzel. Harika. Harika. Zıplamış. Şu renklere bakın. Şöyle tutayım. Ağzından. Oh, süper. Evet. Oo. Gel bakalım, gel gel gel. İstavritler gelmeye başladı mı? Evet. İstavrit yapmaya başladı. Şöyle göstereyim. Evet. Aldık. Aldık. Gel bakalım. Evet, avı burada sonlandırdım. Hava karardı.
Serkan, ben kamışı oraya bıraktım, oradan göz kulak
Çok az balık aldık. Dört tane. Görüntüler de var. Gece ava devam edeceğim ama işte görüntü kalitesi bozuk olduğu için yayınlayamayacağız. Belki de çekerim. Hepinize rast gelsin arkadaşlar.